Küçük kaplan bebeğim neredeymiş? Neredeymiş? Hmm, küçük kaplan bebeğim neredeymiş? Uyu bebeğim uyu tamam. Oy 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 yesinler yesinler onu kıtır kıtır. Küçük kaplanımın uykusu gelmiş. Ay yesinler onu yesinler. Hı. Uyuyoruz biz uyuyoruz. Biz şu an yatak keyfi yapıyoruz. Hah. Hah. Odamızdayız şu anda. Bebeğim kıtır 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 yesinler. Hadi bakalım. Gel kızım gelsin gelsin gelsin. Hadi bakalım ortaya. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Gel. Gel. Gel sen de buraya gel. Hı. Sen de buraya gel. Hı. Tamam sen de buradakini ye bebeğim, sen de buradakini. Hı. Hadi bakalım. Bebekler. Bebekler. Oo bebek bebek. Tatlı sarışının beyaz bebeğim yesin. Ye bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Bebekler yesin. Hadi. Oy bebeklerim benim. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Bebeğim yesinler içsinler. Evet, mama noktamızın içinde suyumuz da var. Mamamız da var. Mama bulamayınca buraya girecekler. Hı. Ablalarının yanında duruyorlarmış. Bebekler ablalarının yanında duruyorlarmış. Yesinler onları. Yesinler. Yesinler bebeklerim. Oo, oo. Ne bebeğim? Oo, ablaya şirinlik mi yapıyoruz biz? Hı, hı. Bebeklerim. Oy. Hareketleri. Oy beyazlımın hareketleri. Ablamıza şirinlikler. Hı. Oy bebek. Oy bebek. Hı. Bebekler. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım bebekler. Oy benim kara bebeğim. Ablasının yanında mı duruyormuş yavrum? Oy yesin ablası onu yesin. Yesin ablası. Yesin. Yesin güzel kız. Hmm. Oy sarışınım. Oy benim kara bebeğim. Oy beyazlım yavrularım. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin bakalım. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Gel kızım. Gel bebeğe.
Gelsin bebekler, gelsin. Bebekler gelsin, hadi bakalım. Yesin benim güzel kızım, yesin. Kıtır kıtır yesin. Oh bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Hı. Gel. Gelsin bebekler. Gel. Gel kızım. Gel bebeğim, gel. Bir kıtır yesinler. Yesin benim güzel kızım.